Eski zamanlarda gelen bayramlardan dolayı, yaklaşan yılbaşından dolayı şehirlerin uğrak yerleri olan bazı yerlerde öğrenciler e, kartpostal falan satarlardı. Harçlıklarını çıkarırlardı. Bir de bayramı kutlamak isteyen vatandaşlar para ödeyerek karşı tarafa güzel manzaralı e, kartpostallar alarak bayramlarını tebrik ederlerdi. Hakikaten makbule geçerdi. Şimdi internetten dolayı belki kolaydır ama eskisi gibi duygusal anlam yaşamıyor. Gününde mesajlar gidiyor. Ama kartpostallar falan üç gün öncesinde P T T kuyruğunda atılırdı. Bayramdan üç beş gün sonra ilgilinin eline geçerdi. Çok kayda değer bir e, hediye olmuş oluyordu. E, tabii ki kapitalizm her şeyi kaldırdı, kolaylaştırıyor, kaldırıyor. Onun eksikliğini bu konuda e, iyi yetişmeyen, iyi bilmeyen insanlar çekiyor bu acıyı. Kolay ama bizi de yanlış, yalnızlaştırıyor, duygularımızla oynuyor. Ben de bu vesileyle fakir bir ailenin e, babası olan bir vatandaş sabah bayram namazında evine dönerken yaşadığı manzara karşısındaki şiirini sizlere okuyacağım. Güneş yükselmeden kuşluk yerine bir adam camiden döndü evine. Oturdu sessizce yer minderine, kızı bayram dedi. Yalın ayaklı adam bayram dedi. Tam ağlamaklı.
Eli öpüldükçe içi burkuldu. Konuşmak istedi, dili tutuldu. Güç bela ağzında bir of kurtuldu. Oğlu Bayram dedi, sırtı yamalı adam, he ya dedi, gözü kapalı. Düşündü, kış yakın, evde odun yok. Tenekede yağ yok, çuvalda un yok. Yok yoka karışmış, tuz yok, sabun yok. Avrat Bayram dedi, eğdi başını, adam evet dedi, sıktı dişini.